Merhaba hocam, takipçilerinizden vertigo ile ilgili çok soru geliyor. Vertigo tam olarak nedir ve nörolojik bir hastalık mıdır?
Vertigo bir hastalık değildir. Vertigo bir semptomdur. Ee, birden çok sebepten kaynaklanabilir. E, medikal terminolojide vertigonun anlamı baş dönmesidir. Baş dönmesi değil de vertigo dediğimizde bu bir hastalık olmuyor. Hala bir semptomun e, medikal anlamda kullanılan e, hali oluyor. Pek çok sebepten kaynaklanabilir. Çok basit sebeplerden, örneğin tansiyon dengesizliğinden kaynaklanabilir, kan şekeri dengesizliğinden, uykusuzluktan kaynaklanabilir. Orta kulakla ilgili durumlarda, orta kulak iltihaplarında, orta kulağın kristalleriyle ilgili bir şekil bozukluğunda ortaya çıkabilir. Ama biz nörologların en rahatsız olduğu, en endişe ettiğimiz durum santral vertigo dediğimiz beyinden kaynaklanan baş dönmeleridir. Bu durumda da beyin sapı, beyincik gibi beyin kısımlarının bir enfarktı, damar tıkanması, kanaması ya da yer kaplayan bir kitlesi bizi huzursuz eder. Biz nörologların çok sevdiği bir semptom değildir açıkçası vertigo. Acil bir durumdur aslına bakarsanız. Özellikle akut başlangıçlı, ani başlangıçlı vertigolarda mutlaka bir hekime başvurulması gerekir. Tedavisi de yine sebebe yönelik olarak verilmektedir.